Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın bir paylaşımı herkesi çok şaşırttı. Arkadaşlar, 2019 yılının paylaşımını ve çok güzel bir gün diye paylaşmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Özge Yağız yakınlarıyla birlikte restoranların birinde ve çok güzel bir gün geçirdiklerini ve hatırasında kaldığını söylemişti arkadaşlar. Özge Yağız'ın bildiğiniz gibi yakınlarına, ailesine çok düşkün biri ve o her defasında ailesini çok sevdiğini ve yakınlarının çok sevdiğini söylemiştir. Arkadaşlar, biz de Özge Yağız'ı çok seviyoruz ve onun daim böyle mutlu görmek istiyoruz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.